Sepet Avcısı'na hoş geldiniz. English Home indirimli ürünlerini ilk siz öğrenin. Fırsatları kaçırmayın. Hadi sepetleri birlikte dolduralım. Çay makinesi ve kettle siyah bakır 2069 lira 99 kuruş. Hamur yoğurma makinesi 4499 lira 99 kuruş. Çay makinesi bej rengi 1349 lira 99 kuruş. Blender seti 2069 lira 99 kuruş. El blenderı 1349 lira 99 kuruş. Cam çay makinesi 1979 lira 99 kuruş. Türk kahvesi makinesi 1439 lira 99 kuruş. Cam çay makinesi siyah bakır 1979 lira 99 kuruş. Smoothie blender beyaz bakır 1214 lira 99 kuruş. Tost makinesi 1799 lira 99 kuruş. El mikseri 899 lira 99 kuruş. Blender 3599 lira 99 kuruş. El mikseri 1169 lira 99 kuruş. Ekmek kızartma makinesi 1199 lira 99 kuruş. Su ısıtıcısı 1100 Türk lirası. Airfryer 3779 lira 99 kuruş. Fırsatları kaçırmamak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.